Herkese merhaba çocuklar. Bugün de matematik çalışma kitabımızın 5. ünitesi olan konu değerlendirme 17'yi hep birlikte yapacağız. Bu arada beni Instagram'dan takip etmeyi de unutmayın. A.Feray öğretmen yazarsanız kesinlikle karşınıza çıkacaktır. Evet, konu değerlendirme 17. Birinci sorudan başlıyorum çocuklar. Aşağıda verilen geometrik şekiller hangi iki cismin yüzeyleriyle eşleşebilir? Hemen bakalım. Kaç tane dikdörtgenim var? 1, 2, 3, 4, 5. 5 dikdörtgen, 2 kare, 2 de dairem var. Peki bakıyorum. Ben bu şekillerle silindir oluşturabilir miyim? Evet. 2 tane daire, 1 tane dikdörtgen ihtiyacım var. Peki üçgen prizma oluşturabilir miyim? 2 yüzü üçgen, 3 yüzü dikdörtgen olacak. 3 yüzü için dikdörtgenim var fakat 2 tane üçgen yüze ihtiyacım olduğu için bunu eliyorum. Üçgen prizma oluşturamam. B şıkkına bakıyorum. Kare prizma görüyorum. Üst iki yüzeyi kare, diğer 4 yanı dikdörtgensel bir alandır. Peki bakıyorum 2 kare 4 dikdörtgenim var mı? 2 kare ve 1, 2, 3, 4 dikdörtgenden kesinlikle bir kare prizma oluşturabilirim. Peki koni oluşturabilir miyim? Bir yuvarlağım var ve bir de şu şekilde bir şeklim olması lazım. Bir yüzeyim olması lazım. Bakıyorum, göremiyorum. Dairem var ama şunu oluşturacak yüzeyim yok. Bu yüzden koniyi deledim. C şıkkına bakıyorum. Silindir. Evet, az önce A şıkkında silindir oluşturmuştuk. C şıkkında da silindir oluşturabiliriz. 2 daire ve bir dikdörtgen. 2 daire, bir dikdörtgen. Evet, peki şimdi kare prizmaya bakalım. 2 tane kareye 4 tane dikdörtgen ihtiyacım var. Evet, 2 kare ve 1, 2, 3, 4 tane dikdörtgenim var. Bunu da oluşturabilirim. Doğru cevap C. Biliyorsunuz çocuklar, konu değerlendirmelerin cevapları kitabımızda yok. Bu yüzden dikkatle dinleyip yaparsak sorunları kesinlikle birlikte çözebiliriz. İkinci sorum, üçgen prizmanın ayrıt sayısı köşe sayısından kaç fazladır? Evet çocuklar, üçgen prizmanın kaç ayrıtı vardı, yani kenarı vardı? Unutanlarımız için hemen sayfa 142'ye çevirdiğimizde üçgen prizmanın 5 yüzü, 6 köşesi ve 9 ayrıtının olduğunu buradan da bakabilir ve buradan da hatırlayabilirsiniz çocuklar. O halde kaç tane ayrıtı varmış? 9. Ayrıt 9. Peki köşe sayısı kaç? Köşeyi bulalım bir de. Köşe sayısı, yine bakıyorum unutanlarınız varsa 6 tane köşesi vardır üçgen prizmanın. Peki ayrıt köşeden kaç fazla? Kaç fazla dediğimde çocuklar her zaman çıkarma işlemi yapılır. 9'dan 6'yı çıkartırsam 3 kalır, cevap A. Devam ediyorum 3. sorumdan. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Küpün 8 köşesi vardır.
Bakalım küpün 8 köşesi mi var? Şuradan bakabiliriz çocuklar. Dikdörtgen prizma, kare prizma ve küpün yüz, ayrıt ve köşe sayıları birbirine eşittir çocuklar. Evet, köşe sayısı 8'dir küpün. Peki dikdörtgenler prizmasının 10 tane ayrıtı mı var? Bakalım 143'ten. Ayrıt sayısı 12. İşte yanlışlık burada. Üçgen prizmanın 5 yüzü vardır. Evet, bu bir üçgen prizma. Yüz sayısı 5. Bu da doğru. O halde yanlış olan kendiliğinden çıktı bile, B şıkkı. Devam ediyorum dördüncü sorumdan. Bütün yüzleri eş olan geometrik cisim aşağıdakilerden hangisidir? Bütün yüzleri eş diyorsa çocuklar bu bize kare işaret ediyor demektir. Bütün yüzü kare olan tek bir şekil vardır. O da küp çocuklar. Üçgen prizma olamaz. Bir üçgeni var, bir dikdörtgeni var. Farklı. İki farklı şekilden oluşuyor. Silindir de aynı şekilde iki daire ve bir dikdörtgenden oluşuyor. Yani hem dikdörtgene hem daire ihtiyacım var. Ama küpe sadece ve sadece 6 tane kare ihtiyacım var. Her tarafı karedir. Devam ediyorum. 5. sorum. Azra kağıda 5 köşesi olan bir geometrik şekil çizdi. Bu şeklin aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Şimdi çocuklar 5 tane köşesi olan bir şeklin emin olun 5 tane de ayrıtı vardır. Ayrıt yani kenar yani gen. O halde benim aradığım şekil bir beşgen olacak. Biraz düzgün bir beşgen olması lazım. O da 1, 2, 3, 4, 5 çocuklar. Düzgün beşgenden bahsediyordur. Bu da 1, 2, 3, 4. Bu bir dörtgen. Bu da 1, 2, 3. Bu bir üçgen. Yani beşgen. Altıncı sorum. Kare prizmanın kaç yüzü vardır? Kare prizma çocuklar biliyorsunuz 2 tane kare, 4 tane de dikdörtgenden oluşuyor. Toplam kaç yüzü oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 yüzü var. Buna birinci sorudan da bakabiliriz. Bakın bu bir kare prizma. Bu üst yüzeyi, bu alt yüzeyi. 2 tane kareler var. Bir de etrafını kaplayan 4 tane dikdörtgeni de hesaplarsak toplam 6 yüzü vardır deriz. Devam ediyorum 7. sorumdan. Aşağıdaki geometrik şekillerden hangisi cismin yüzeylerinden biridir? Bakın çocuklar bu bir üçgen prizma. Bir yüzü üçgen, diğer yüzü dikdörtgen. Tabii bu yüzü de dikdörtgen. Biz yan gördüğümüz için biraz eğri gibi duruyor ama düz baktığımızda bunun da bir düzgün bir dörtgen olduğunu görebilirsiniz. Üçgen ve dikdörtgenden oluşuyor. O halde asla daire olamaz, asla kare olamaz. Dikdörtgen. O da hop şurası ve hop şurası.
Devam ediyorum 8. sorumdan. Aşağıdakilerden hangisi silindir modeline örnektir? Bakın çocuklar, şu bir silindirdir. İki tane yüzü yuvarlak, arada kalan yan yüzeyi de düzgün bir dikdörtgendir. O halde bu küre, bu bir dikdörtgen prizma ya da şu köşesi kare ise kare prizma da diyebilirim. Silindir en bariz varildir. Bu konserve kutuları, kavanozlar, bunların hepsi birer silindire örnektir. 9. sorum. Üçgen prizmanın yüzleri kullanılarak hangi şekil çizilmez? Çocuklar, üçgen prizma, şuradan da hemen göstereyim. 7. sorumda var bir üçgen prizma. 2 tane üçgene, 3 tane de dikdörtgene ihtiyacım var. O halde üçgen prizmanın üçgen olması için bir üçgene ihtiyacım var. Prizma olması için de bir dikdörtgene ihtiyacım var. Çemberin üçgen prizmada yeri yoktur. Cevap A. Devam ediyorum 10. sorumdan. Aşağıdaki şekillerden hangisinin köşegeni doğru çizilmiştir? Çocuklar, köşegen bir köşeden karşı köşeye giden bir iç çizgidir. Bakıyorum A şıkkına. Bu bir kenardan kenara gitmiş bir çizim. Bir doğru parçası. Bu benim köşegenim olamaz. Bir köşeden karşı köşeye geçecek çocuklar. Bu olamaz. Bu altıgene bakıyorum. Bu bir köşe. Bakın iki kenarın birleştiği yere köşe denir. Bu köşeden buraya geçmiş. Bu da asla köşegen olamaz. Bunun tam şuradan geçmesi gerekiyordu. Yani şöyle olsaydı köşegen diyebilirdim. Bir köşeden kenara gelmiş. Bu da olamaz. Peki C şıkkına bakıyorum. Bakın şurası bir köşe. Burası bir köşe. Pekala. Biraz da bu köşeye. Bakın bir köşeden karşı köşeye giden çizgiye köşegen adı verilir. Doğru cevap C. Devam ediyorum 11. sorumdan. Aşağıdakilerden hangisinin ayrıtı yoktur çocuklar? Ayrıt kenar. Küpün 12 tane ayrıtı var. Üçgen prizmanın 9 adet ayrıtı var. Ama koninin ne ayrıtı var ne köşesi var. Şurayı köşe olarak kabul eden arkadaşlarımız olmuştu. Çocuklar burayı köşe olarak kimse kabul etmiyor, bilginiz olsun. Tamam. Çünkü kenar yok. İki kenarın birleşmesi lazım köşe olması için. Burada bir kenar yok. Tek bir yüz var. Tek bir yüz kaplanıyor. Tek bir yüz bükülüyor burada. O yüzden köşe diyemiyoruz. 12. sorum. Aşağıdaki trafik işaret levhalarından hangisi sekizgen şeklindedir? Sekizgen diyorsa çocuklar tam 8 tane köşe olacak. Tam 8 tane Ayrıtı olacak. Hesaplayalım. Şuradan başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sanırım cevabımı buldum bile. Buraya bakıyorum. 1, 2, 3, 4. Bu bir dörtgen değil. Buraya bakıyorum. 1, 2, 3. Bu da bir üçgen. Bu da değil. Cevap A şıkkı. Çocuklar burada da size bir bilgi vermek istiyorum. Dünyanın neresine giderseniz gidin bütün dur işaretleri sekizgenden meydana gelmiştir. Biliyorsunuz trafik işaretlerinde kare, daire, üçgen, dikdörtgen mevcuttur. Hepsinde de farklı şekiller, bilgiler yazar ama sekizgende tek bir bilgi yazar, o da dur. İngilizce'de de stop yazar. Şöyle. Ama sekizgendir. Dünyanın her yerinde tek bir sekizgen trafik levhası vardır. O da dur demek çocuklar. Bunu da bilginiz olsun. Evet çocuklar, konu değerlendirme 17'yi de bu şekilde yaptık. Cevapları gayet kolaydı. Sizler de buradan bakarak anlamadığınız yerleri buradan tekrar çözerek yapabilirsiniz. Evet, öğrenmeyen çocuk kalmasın diyoruz ve bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.